Topuklu ayakkabılarla araba kullanmak profesyonelliğe göre değişebilir. E, tabii ki sivri burun ve sivri topuklu ayakkabılar debriyaj pedalına sağlam basamadığımız için e, paspaslara takıldığından dolayı tehlike e, arz edebilir. Ama dolgu topuklu ayakkabıları giyersek biraz daha bu tehlikeyi aza indirmiş oluruz. Aracın sağlığı ve ayağımızın sağlığı için düz taban ayakkabı kullanmamız daha mantıklı, daha e, sağlıklı olabilir. Sürekli topuklu ayakkabı kullanmak zorunda kalan bayanlar, özellikle şık giyinen bayanlar, e, bankacılar, avukatlar, mühendisler gibi. Bu bayanlar arabalarında düz taban ayakkabı taşımalı mı? Taşıyabilir. Daha kendi ayağının sağlığı için, rahatlığı için taşımasında herhangi bir sakınca yoktur. Ama taşı, taşımak istemiyorsa da profesyonelliğe bağlı olarak aracı kullanabiliyorsa kullanabilir. Sivri burunlu ve sivri topuklu ayakkabı kullanan bayanlar debriyaj pedalına basarken sivri burunlu olduğu için ayağın pedalın pedaldan kayabilir ayağı. E, topukları dediğim gibi paspasa takılabilir. Fren diye gaza basma olayı ol, ol, olacağını sanmıyorum. Çünkü de araç kullanmasını bilen bir kişi olduğundan dolayı sadece ayakkabının zorluğunu çekebilir.